Arkadaşlar hepinize selamlar. Videoya geçmeden önce size kısa bir uyarı yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu haftaki para kasma taktiğimiz tekrardan aktif hale geldi. O yüzden bu video tekrardan çekime gidilmedi. Fakat şunu bilmenizde yarar var. Bu haftaki para kasma taktiği videomuz Şubat'ın on sekizinden Şubat'ın yirmi beşine kadar geçerlidir. Yani siz bu videoyu Şubat'ın yirmi beşinden önce izliyorsanız bu para kasma taktiği çalışır haldedir. Ve lütfen ama lütfen arkadaşlarınızı da ayrıyetten de bu videoyu paylaşmayı da unutmayınız dostlarım. Haydi şimdi, şimdi sizlere videoyu uğurluyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Haberiniz olsun, bu video önceden tekrardan çekilmişti. Fakat tekrar aktif olma, olma, yani tekrar aktif hale geldiğinden dolayı bu videoyu tekrardan paylaşıyorum. Hiçbir şekilde tekrardan çekime gidilmedi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Herkese selamlar, ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yepyeni bir G T A beş Online para kasma taktiği videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yalnız videoya geçmeden önce videonun sonuna doğru eğer videoyu yararlı bulursanız eğer videoyu beğenmeyi, kanalımıza takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri de açmayı unutmayın ki millet herhangi bir video attığım zaman hemen haberdar olursunuz arkadaşlar. Haydi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoda bildiğiniz üzere e, bu hafta e, normal görevleri bildiğiniz üzere Options, Online, Jobs, Play Job, Rockstar Created'dan, Missions'tan arkadaşlar gördüğünüz üzere bu Content Mission'larda iki çarpı para ve iki çarpı R P var. Şimdi arkadaşlar biz burada şunu yapacağız. Bu görevlerden bir tanesini arkadaşlar öyle bir taktik yapacağız ki beş dakikada hiçbir şey yapmadan, yani hiçbir şey yapmadan kastım çatışmadan hızlı bir şekilde bir görev bitirebildiğimiz bir taktik göstereceğim arkadaşlar. Bu taktik sayesinde çok hızlı bir şekilde para kasarsınız. Şimdi taktiğimize geçelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar ilk olarak bu taktikte şunu yapacağız. Öncelikli olarak bir görevi açıyoruz, tamam mı? Options, Online, Jobs, Play Job, Rockstar Created'dan, Missions'tan bu görevi açıyoruz. Bu görevi açtıktan sonra zorluğu Hard'a ayarlıyoruz. Hard'da bildiğiniz üzere bir, bir nokta beş, e, daha fazla para veriyor. Hani normalden açarsanız eğer bir nokta yirmi beş verir. Hard'da açarsanız eğer de bir nokta beş verir. Bir de R P de ona göre verir. Hard'da açıyorsunuz arkadaşlar ve görevi açtıktan sonra da burada şunu yapıyoruz. Telefonumuzu açıyoruz. Merryweather'ı arıyoruz arkadaşlar ve buradan bir tane helikopter istiyoruz. Bu helikopteri istedikten sonra arkadaşlar helikopterimiz geliyor. Evet, şöyle bir helikopterimizin gelmesini bekleyelim. Evet. Helikopterimiz geliyor arkadaşlar. Helikopterimiz geldikten sonra da helikopterimize binip, e, aşağıda yazan Rescue Anna, yani Ana'nın olduğu yere gideceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle helikopterimizin gelmesini bir bekliyoruz. Helikopterimiz geldikten sonra da pilotunu öldürüp helikopteri alıp Anna'nın yanına gideceğiz. Şimdi şöyle bir helikopterimizin gelmesini bekleyelim arkadaşlar.
Ee, bu arada şunu söylememde yarar var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben PlayStation dördün üniversite sınavından dolayı kaldırmıştım. Bu videolar tamamıyla önceki kliplerden oluşuyor. Ve bu iki çarpı para ve iki çarpı R P geldiğinden dolayı normal görevlere. O yüzden size bu taktiği tekrardan gösteriyorum. Ee, şimdi arkadaşlar bu pilotu öldürüyoruz, tamam mı? Bu pilotu öldürdükten sonra bu helikoptere biniyorsunuz. Bindikten sonra da Anna'nın yanına gidiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben burada yolculuk kısmını keseceğim. Size yolculuk e, hani Anna'ya gelmeye yakın ne yapmanız gerektiğinizi göstereceğim. Şimdi ben burada videoyu kesiyorum. E, Anna'nın orada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Anna biraz yaklaştık. Şimdi burada arkadaşlar helikopterinizle geliyorsunuz. Helikopterinize geldikten sonra Anna'nın olduğu binaya bakın, şu şuradaki binaya tam şu giriş kısmı var. Bakın üstte bir giriş kısmı var ve orada bir e, kişi logosu var arkadaşlar. Biz tam onun üzerine helikopteri park ediyoruz. Bakın tam şöyle şu şekil çatıya doğru park ediyoruz. Ve park ettikten sonra da Anna'nın helikoptere binmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Bakın gördüğünüz üzere Anna geliyor ve helikoptere biniyor arkadaşlar. Helikoptere bindikten sonra ise arkadaşlar burada şunu yapıyoruz. Direkt Madrazo'nun yanına gidiyoruz ve Madrazo'yu Anna'yı teslim ederekten de görevi bitirmiş oluyoruz. Şimdi ben gene yolculuk kısmını kesiyorum. Parayı aldığımız kısma geçeceğiz ve onun ardından da bu taktik devam edecek ve bunu nasıl sürekli hani sürekli e, bu görevi tekrar nasıl tekrar tekrar açacağınızı göstereceğim. Şimdi gördüğünüz üzere Anna'yı götürüyoruz. Burada ben videoyu kesiyorum. Madrazo'ya gittiğimiz zaman ne kadar aldığımızı gösterdiğimiz yere gelince videoyu başlatacağım. Şimdi burada videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Madrazo'nun mekanına geldik. Şimdi biz burada helikopteri indiriyoruz ve helikopteri indirdikten sonra da görevi böylece bitirmiş olacağız. Bu arada şunu söylememde yarar var. Arkadaşlar bu görevden çok fazla para alabilmek için bunu arkadaşlarınızla beraber yapmanız çok iyi olur. Hani olabildiğince bu görev taktiğini arkadaşlarınızla beraber yapın. Gördüğünüz üzere yirmi bin yedi yüz dolar ve üç bin beş yüz sekiz R P aldım. Şimdi size bu, şunu göstereceğim. Şimdi biz bu görevi yaptık. Evet, ama nasıl biz bu görevi tekrar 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 açabiliriz arkadaşlar? Şimdi ben buradan direkt free moda geçiyorum ve bu görevi nasıl tekrar tekrar yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi şöyle story moda bir atlayalım arkadaşlar. Yani pardon, story mod diyorum. Online moda bir atlayalım. Free moda. Şöyle bir bekleyelim. Evet, free moda da atladık arkadaşlar. Şimdi biz direkt buradan online'e geliyoruz arkadaşlar. Playlist diyoruz. Create diyoruz arkadaşlar. Dedikten sonra da biz buradan Add Recently Jobs diyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere Cleaning the Cat House orada. Biz o görevi ekliyoruz arkadaşlar. Ekledikten sonra da bu playlisti kaydediyoruz. Evet, şimdi şöyle playlistimizi kaydedelim.
Evet, playlistimizi de kaydettik arkadaşlar. Şimdi direkt buradan My Playlist'ten arkadaşlar kaydettiğimiz playlisti tekrardan oynuyoruz arkadaşlar ve bu şekilde para kasıyoruz. Şimdi arkadaşlar görevimiz açılıyor. Şöyle bir görevimizin açılmasını bekleyelim. Evet, görevimiz açılıyor. Evet, görevimiz açıldı. Gene zorlu hard alıyoruz ve buradan gene oyunumuzu oy açıyoruz arkadaşlar ve oyunumuz açıldıktan sonra da buradan oynamaya başlıyoruz. Şöyle bir bekleyelim öncelikle oyunumuzun açılmasını. Evet, oyunumuz açıldı arkadaşlar. Şimdi ise direkt biz buradan ne yapıyoruz? Direkt gene Meriwether'ı arayıp helikopterimizi çağırıyoruz ve gene o binanın üzerine konup anın helikoptere binmesini bekleyip bindikten sonra da Madrazo'ya bırakacağız arkadaşlar. Şimdi tekrar bekliyoruz. Helikopteri burada sipariş ediyorum ben. Evet, helikopteri sipariş ettim. Şimdi geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi geliyor. Böyle bir bekliyoruz. Evet, şurada direkt ben paramı direkt şuraya bankaya koyuyorum. Evet, bunu da paraya bankaya koyduk. Şimdi helikopterin inmesini bekliyoruz. Herhalde tepemizde olması lazım. Evet, geldi helikopterimiz. Şimdi ise yere inecek. Şöyle bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi direkt buradan helikopterindeki pilotu öldürüyoruz. Ve öldürdükten sonra tekrardan helikopter alıyoruz. Evet, burada helikopteri de, helikopter yani pilotu aşağı attık. Şimdi helikoptere bindik. Şimdi arkadaşlar direkt buradan e, direkt o binaya gidiyoruz arkadaşlar. Gene o binanın üstündeki giriş kısmına gidiyoruz. Evet, kişi logosu göründü. Şimdi biz burada direkt kişi logosunun üzerine indiriyoruz helikopteri. Aynen böyle. Şimdi ise ananın direkt gelmesini bekliyoruz. Evet, ana buradan geliyor arkadaşlar ve bindiriyoruz. Bindikten sonra da tekrardan Martin Madrazo'nun yanına gidiyoruz arkadaşlar. Ben yine burada videoyu kesiyorum. Ee, çünkü yolculuk var. Ben bu yolculuğun sonunda ne yapmanız gerektiğinizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben burada gene videoyu kesiyorum. Ee, yolculuktan sonra ne yapmanız gerektiğinizi göstereceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gel biz yine helikopterimizi indiriyoruz ve helikopterimizi indirdikten sonra da gördüğünüz üzere gene Mission Pace dedi. Şimdi paramızı almayı bekliyoruz arkadaşlar. Paramızı da aldık. Bu sefer on beş bin aldık. Ee, J P olaraktan da on beş aldık. iki bin sekiz yüz kırk altı R P aldık. Şimdi ise arkadaşlar şöyle yüklensin tablo. Gördüğünüz üzere böyle parayı aldık. Şimdi sağ aşağıda bir şey fark edeceksiniz. Orada restart yazısı çıkacak arkadaşlar birazdan.
Gördüğünüz üzere orada restart tuşu var arkadaşlar. Ee, restart tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Sağ aşağıda gördüğünüz üzere az önce restart yazıyordu. Restart tuşuna basarak da arkadaşlar bu playlisti, yani bu görevi, yani playlistin içerisindeki olan bu görevi arkadaşlar tekrar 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 yapabilirsiniz arkadaşlar ve bunu arkadaşlarınızla yaparsanız ya da başka birileriyle yaparsanız çok güzel olur arkadaşlar. Çünkü bu para kasma taktiği sayesinde zengin olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benden de bugünlük videodan da bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.